Aklınla bin yaşa teyze vallahi. İyi akıl ettin. Sevdiği yemekleri de yaparım şimdi. Görsen var ya o dağ evinde elimden yemek yediği zaman nasıl mutlu oluyordu.
Kız insan sevdiğinin elinden zehir içse şerbet içtim der.
Bir şey diyeceğim ben şimdi ararsam bana kızmasın. Ya ne bileyim öyle üstüne gidiyormuş gibi badeyle olma gel benimle ol der gibi.
Ne alakası var?
Ya ne bileyim sen demedin mi adamın üstüne gidiyorsun diye?
Bak yine nasıl anladı ya. Ya o başka, bu başka. Sen adama dırdır etme. Onu böyle güler yüzle karşıla, gönlünü hoş tut. Senin yanında huzur bulur. Yamacından ayrılmaz vallahi.
İyi. Ee, dört kişilik mi hazırlayacağım sofrayı? Annem, ben, Yusuf, Reşit abi birlikte yeriz artık. Of.
Anan köye gitti. Akrabalarda kalacakmış bugün.
Sahi mi?
Vallahi.
Ee, Reşit abi ne yapacağız?
E, sizin hatırınıza o at terbiyecisini de ben hallederim artık yani. Halletmeye çalışırım.
Yerim seni, yerim, yerim, yerim.
Koy ver bir kız, koy ver. Paltomu ver.
Gidiyor musun?
Gitmeyip ne yapacağım? Konakta mı çalışıyorum, burada mı yaşıyorum belli değil.
Teyze bırak Allah aşkına.
Kız bırak, al şunu.
Hadi ver.
Efendim?
Yusuf. Nasılsın?
İyiyim, arabadayım, şirkete geçeceğim.
İyi. Ben düşündüm biraz, ben galiba çok üstüne geldim senin. Özür dilerim. Ben sensizliğe dayanamıyorum Yusuf. Akşam gelsen mesela. Yemek yesek birlikte olmaz mı?
Tamam, gelirim.
Tamam. Ben de senin sevdiğin yemekleri yaparım ama karnını doyurma, tamam mı?
Tamam, geleceğim. Akşama görüşürüz.
Tamam, geç kalma ama. Yani ne bileyim, yemek soğumasın diyelim ama tamam, hadi görüşürüz, öptüm.
Bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.